Arkadaşlar, Stuttgart'a yakın bir şehrin belediye başkanıyla bugün görüşmem vardı. Görüşmeden çıktım ve şu anda geri dönüş yolundayım. Sizlerle paylaşmak istediğim bazı bilgiler var. Bunları size aktarmak istiyorum. Bugün bu görüşmede edinmiş olduğum bilgilere göre arkadaşlar, Almanya genelinde birçok belediyede, yani belki de %80'inde ellerinde bulunan arsaları, arsa yani bunlar imarlı arsa. Bunları açıyorlar arkadaşlar. Yeter ki bir yatırımcı gelsin ve bu arsaların üzerine daireler, konutlar diksin. Kitalar, Kindergarten yani kreş dediğimiz Kindergartenler diksinler. İşte ne bileyim yaşlılara uygun ikamet edebilecekleri konutlar diksinler. Yani bunlar için gerçekten belediyeler açık ve dolayısıyla iyi bir proje getirene de bu arsaları veriyorlar arkadaşlar. Piyasanın çok çok daha altında bir değerden veriyorlar. Önemli olan burada projenin belediyeye uygun, topluma bir katma değer sağlayacak bir proje olsun. Yani bu bir daire olabilir, yani herhangi bir konut olabilir, oturabilme adına, ne bileyim ticari konut olabilir. Mesela arkadaşlar bir binadan bahsetti. Ben resmini gördüm binanın. Şu anda orası için bir yatırımcı arıyorlar. Projelendirme amaçlı takriben 3000 metrekare bir kullanım alanı var o binanın. Üst kata daire müsaadesi vermeyi de düşünüyorlar. Alt katlar ticari olabilir. Ve bu binanın şu anki fiyatı, belediyenin biçmiş olduğu fiyat 1 milyon euro. Yani hesapladığımız zaman arkadaşlar bedava diyebileceğimiz bir durumda bu bina. Şimdi bu bina şöyle arkadaşlar, bu binaya ilgi duyan, bu binayı almak isteyen yatırımcı içeriye bir proje sunmak zorunda. Ve bu projeyle meclis üyelerini ikna etmek zorunda. Yani ikna ederseniz hatta ve hatta diyebilirsiniz ki ben şöyle güzel bir proje yapmak istiyorum ama bina bana 1 milyona pahalı. Yani ben burayı 700 bin teklif ediyorum, 800 bin teklif ediyorum bile diyebilirsiniz. Yani bir ihale gibi, bir açık artırma gibi düşünmeyin. Burada belediye en çok parayı verene karar vermeyecek. En iyi projeyi getirecek olana karar verecek arkadaşlar. Ha şimdi burada belirli kriterler var. Yani bu kriterlerin başta geleni arkadaşlar bu konulara vakıf olan bir yatırımcı. En azından bu işler, emlak sektörünü bilen insanlar. Yani ben her zaman vurguluyorum arkadaşlar, bakın bu işin eğitimini almadan piyasaya çıkmayın. Yani orada görüşme esnasında veya siz işte ben şu projeyi yapacağım dediğinizde Belediyedeki meclis üyelerinin bakacak olduğu bu kişide o kapasite var mı? Yani bu projeyi gerçekten gerçekleştirebilir mi? Buna bakacaklar arkadaşlar. O yüzden bu tür fırsatlar var ve bu sadece benim bugünkü görüşmüş olduğum belediyede değil, Almanya'nın şu anda her yerinde arkadaşlar. Belediyelerde bu tür açıklar var. Önemli olan sizin elinizde gerçekten iyi bir projeyle bilinçli ve profesyonel bir şekilde belediyeye yaklaşmanız ve gerçekten de güzel projeler sunmanız. Bunları sunduğunuz takdirde inanın çok uyguna arsa, bina, mevcut bina, yeni yapı, aklınıza ne geliyorsa arkadaşlar birçok imkan var. Bunları değerlendirin. Örneğin bir arsadan bahsettiler arkadaşlar. 2500 metrekare. Metrekaresi takriben 270 Euro'dan verilecek ve bunun üzerine 4 kat müsaade veriyorlar. Düz çatı olma şartıyla, hatta iyi bir projeyle gelirseniz 5 katta verebilirler. Dolayısıyla mesela burada düşündüğümüz zaman metrekaresine baktığımız zaman arkadaşlar 270 Euro'ya geliyor bir arsa. Yani yeni binaların fiyatlarına baktım o bölgede mesela 5500-6000 Euro'dan satılıyor yeni binalar. Yani şunu demek istiyorum kısaca arkadaşlar, bu imkanlar var. Önemli olan arkadaşlar burada sizin belediyeye yaklaşımınız. Yani bir belediye ile ilk bağlantıyı nasıl kuracaksınız? Yani siz şimdi kalkıp da örnek vereyim, işte telefon açıyorsunuz. Ya ich möchte bauen işte haben Sie Grundstück. Ya bu şekilde bir belediye sizinle ilgileneceğini ben düşünmüyorum arkadaşlar. Önemli olan burada stratejik olarak profesyonel bir şekilde o belediyeye yaklaşabilmek. Yani bir şeyler sunabilmek. Bunun için de tekrar söylüyorum arkadaşlar, danışmanlarla birlikte çalışın. Olmadı kendi kontrolümü almak istiyorum dersiniz. O zaman da arkadaşlar bu işin eğitimini alacaksınız. Yani kendi kontrolünüzde olmasını istiyorsanız bu işi kendiniz bileceksiniz. Yoksa öbür türlü ya ben belediyeyi aradım da belediye bana şöyle bir cevap verdi. İşte veya belediyenin hangi bölümü buna bakıyor gibi sorular geliyor bazen. Arkadaşlar hangi bölümü baktığı hiç önemli değil. Öncesinde sizin hangi bölümle iletişime geçmeniz gerektirdiğini bir kere bilmeniz gerekiyor. Yani siz bunu bile bilmiyorsanız zaten belediyenin ciddiye alacağı bir telefon görüşmesi veya bir başvuru olmayacak bu. O yüzden arkadaşlar profesyonel bir şekilde yaklaştığınız zaman inanın şu anda çok imkanlar var. Aşırı derecede imkan var. Yani bakın hani bazen mesela deriz ya işte Almanya bitti, Almanya battı. Örnek veriyorum arkadaşlar. Şu anda Almanya'da buna bütün burada ikamet eden yabancılar da dahil. Sadece Alman vatandaşları değil. Yani burada ikamet eden yabancılar da dahil. Arkadaşlar hipoteksiz.
En ufak bir ne bileyim üzerinde eli olmayan 8 milyon, bakın 8 milyon euro para var Almanya'da. 8 milyon, yani bu 8 bin milyar yapıyor arkadaşlar. 8 bin milyar euro. Yani bu para arkadaşlar toplum adına ekonomiye kazandırılabilir. Yeter ki sizin elinizde proje olsun. Yani dolayısıyla belediyeler de iyi projelerle gelen yatırımcılara açık. Yani diyor ki biz elimizden gelen her türlü imkanı sağlarız. Yeter ki yatırım yapılsın. Yeter ki konut sorunu aşılsın. Yeter ki yaşlılarımıza uygun konutlar yapalım. Yeter ki işte kreşler, Kindergarten eksiği var. Yani Kindergartenler yapılsın. O iki jenerasyon için bir şeyler yapalım. Yani burada belediyeler açık. Önemli olan, tekrar söylüyorum, profesyonel yaklaşım arkadaşlar. Yani öyle belediyeye ben telefon açtım, bana şunu dediler, İşte ne bileyim hangi bölüm bakıyor falan. Ya bunlar arkadaşlar ciddiye alınacak talepler değil belediyeler tarafından. Yani bu işin de kendine göre usulü var, uslubu var, hukuk var. Bu çerçevede siz eğer fizibilite çalışması yapar, iyi bir proje sunarsanız belediyeler açık. Yani bunları değerlendirin derim arkadaşlar. Tabii benim önceliğim arkadaşlar şu anda, şu anki konjüktüre göre, şu anki piyasaya göre al, güzelleştir, sat modeli. Yani mevcut eski binaları alıp güzelleştirip satmak. Yapabileceğimiz şu an emlak sektöründeki en iyi ticaret bu. Geçmişte de buydu. Yani ekonominin iyi olduğu dönemde de bu iş her zaman Almanya'da revaçtaydı. Şu anda da aynı şekilde, özellikle de şu anki piyasanın durumuna göre arkadaşlar en güzel iş, tekrar söylüyorum, emlak sektöründe al, güzelleştir, sat. Ancak benim bahsettiğim hani gerçekten böyle belediyeden projeye endeksli uygun arsa alabilecek yatırımcılar. Yani 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon euronun üzerinde bütçesi olan. Ha ama şu da var. Yani mesela bugün o teklif etmiş oldukları 2500 metrekarelik arsa 270 eurodan veriyorlar. Yani o arsa hesap ettiğimiz zaman 690 bin euroya falan geliyor. Yani bu yine küçük yatırımcılar için de geçerli olabilir. Yani üzerine inşaatı siz dikmek zorunda değilsiniz. Yani arsayı projelendirebilirsiniz. Bu şekilde bir yatırımcıya pazarlayabilirsiniz. Yani birçok imkan var arkadaşlar.